Öncelikle hoş geldiniz hepiniz. Sizlere saygıyla selamlıyorum. Evet, var tabii ki. Benim kısa vadeli hedeflerim ise Formula 4'te 2026 senesinde İtalya'da şampiyon olmak. Uzun vadeli hedeflerim ise 2030'da ilk Türk Formula 1 pilotu olmak. Bunun için çok çalışıyorum ve olacağım.
Başka soru alabilir.
Kendini nasıl motive ediyorsun?
Tamam.
Sen cevapla istersen sonra.
Öncelikle sorunuz için teşekkürler. Ben zaten baskı altında çok alışığım. 10 senedir kartingde yurt dışında yarışıyorum. Ve baskı altında çok sakin kalmaya çalışıyorum ve en doğru karar vermeye çalışıyorum. Bunları yapınca da her şey olumlu gidiyor.
Con noi praticamente 2 mesi fa a fare i primi test di Formula 4. Sicuramente il passaggio fra il Formula 4 e tra il kart e la Formula 4 cioè, c'è un livello abbastanza importante, cioè passiamo a due stadi veramente importanti.
Yaklaşık 2 ay önce Formula 4'te yarışmaya başladı. Go-Kart'tan, karting'den Formula 4'e geçmek öyle görüldüğü kadar basit bir şey değil. Gerçekten önemli bir fark var aralarında. Ben çalıştırdığım pilotları genelde her anlamda hazırlamaya özen gösteriyorum. Gerek teknik anlamda olsun, gerek teknolojik anlamda olsun.
Hepsi kendi çapında çok yani başarılı pilotlar bana göre. Ama benim en çok örnek aldığım pilot gelmiş geçmiş Michael Schumacher. Türk olması Alman bir pilot. Ama benim en sevdiğim pilot ve en çok örnek aldığım pilot o.
Ben Rosin'e de bir sorum var mümkünse. Pilotların özellikle hem sürüşteki
2025 ve 2026'da 4 farklı seride mücadele edeceğiz. Aslında sezonumuz 2 hafta sonra başlıyor. Dubai'de başlıyoruz. F4 Trophy'de yarışacak ilk önce Alp. Daha sonrasında ikinci serimiz Ocak ayında başlayacak. F4 Middle East. Daha sonrasında tabii ki ana serimiz 2026 İtalya Formula 4 Şampiyonası ki bu şampiyonada Formula 4 şampiyonaları arasındaki en zor şampiyona ve Formula 1'e en çok pilot çıkaran şampiyona. Bir de support şampiyona dediğimiz
Biraz anlatabilir misin?
Öncelikle sorunuz için teşekkürler. Takım zaten bildiğiniz gibi profesyonel bir takım. Dünyanın en iyi Formula 4, Formula 3 ve Formula 2 takımlarından biri. Ve özellikle mühendislerle data odasında birlikte çok fazla vakit geçiriyoruz hepsiyle. Ve ben onlara en iyi, nasıl desem, geri bildirimimi veriyorum. Onlar da arabayı bana göre ayarlamaya çalışıp en iyi şekilde yarışı bitirmeye çalışıyoruz ya da antrenmanı ya da sıralamayı, neyse. Ve birlikte çok fazla vakit geçiriyoruz, çalışıyoruz. Artı burada da fabrikada simülatör oynuyoruz. Ve Formula 4 testleri yapıyoruz F4 şampiyonlarından önce. Ve bir sonraki yarışımız 2 hafta sonra ve göreceğiz ne yapabileceğimizi.
Çok iyi bir şey bence çünkü çok profesyonel ve her şeye bizim gibi değil, çok çok, yani nasıl desem, farklı bakıyor. Datalara da çok farklı bakıyor. Ondan sonra benim virajda çok neyi yanlış yaptığımı o çok çok iyi görüp bana söylüyor. Ben de hatamı düzeltince yani benim Formula 4'te hızlı olma faktöründe bana yardımcı olan en çok kişi diyebilirim. Öncelikle sorunuz için teşekkürler. Evet, kesinlikle hayallerimden biri bu. 2027 yılında ilk olarak 2026 senesinde Formula 4'ü kazanıp 2027'de Formula 3'te Türkiye'de İstanbul Park'ta kazanmak benim için çok büyük bir gurur olur. Özellikle İstiklal Marşı'nı okutmak daha da güzel olur.
Bu noktada Sayın Angelo Rossi'ne de bir sorum olacak hemen. Anlamak istiyoruz, duymak istiyoruz seni.
Öncelikle sorunuz için teşekkürler. Ailem 10 senedir bu spor, ben bu sporu 10 senedir yapıyorum yurt dışında ve ailem bana hep çok büyük bir destek oldu. Hep benimle birlikte yarışlara geldiler. Maddi manevi ama bu Prema'ya girmek için maddi olarak değil, onların size ilk önce testlere kabul etmesi lazım. Ondan sonra sizi seçmeleri lazım testten sonra. Bu maddiyle olacak bir şey değil. Sizin de iyi olmanız lazım. Ama tabii ki de ailem bana destek oluyor ve onlara teşekkür ediyorum. Öncelikle sorunuz için teşekkürler. Ben her gün çok çalışıyorum. Simülatör artı spor artı refleks artı beslenmeme de dikkat etmeye çalışıyorum. Ve her gün %1 bile olsa kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve geliştirmeye devam edeceğim. Yapıyorum. Bütün arkadaşlarım da oynuyor zaten bu motorsporlarında en yüksek seviyede olan herkes oynuyor. Formula 1 pilotlarıyla da onlarla bazen aynı yarışa denk geliyoruz. Özellikle Max Verstappen, Lando Norris gibi. Ve spor günde 2 saat yapıyorum. 1 saat normal spor salonunda yapıyorum. Ondan sonra 1 saat eğer hava kötüyse içeride koşuyorum. Eğer hava güzelse de dışarıda bizim sitede koşuyorum. Ama evet, sporu da seviyorum ve spor çok önemli. Özellikle formulada kartingden sonra çok zor oluyor kaslarınız için. Ama şu an benim için sporla alakalı bir sorunum yok ve zorlanmıyorum o konuda.
Ne güzel, ne
İçin teşekkürler. Zaten ben şu anda 5 yaşından sonra hiç yarışmadım Türkiye'de. Arkamdan yürüyen zaten çok fazla kişi var. Bu da ne mutlu bana. Benim yolumdan ilerliyorlar. Ve benim önerim olursa hiçbir zaman bırakmasınlar eğer başlarlarsa. Ve hiçbir zaman bırakmasınlar da ve hep çok çalışsınlar. Ve eğer bunları yaparlarsa ve sporu seviyorlarsa başarılı kesinlikle olacaktır. Teşekkürler.
Angelo?
Evet, çok daha iyi.
Un applauso, no? Qualche foto insieme, Angelo? Davanti.
Ok, così?
Sì.
Alp, büyük gülümseme görelim senden. Evet. Çok güzel. Süpersin.
Qui. Grazie. Sì.
Evet.
Thank you.
Thank you.
Look here, please.
Evet. Güzel.
Full artık.
Can we give him some?
Yes.
Alp buradayız.
Thank you.
Hangisine?
Yüzüne ışık lazım araba için ya. Kim var elinde?
Telefon ışığı tutayım. Camını açalım.
Yeah, copy. And we go for 5 laps. Yeah, copy.
Non aperta avanti, però
Laps.